İsminizi bağışlar mısınız?
Zeki Aksoy.
Zeki Hanım, e, rahatsızlığınız nedir?
Rahatsızlığım belimden, dizimden, yürüyemediğimden. Siz bunu yaptınız, Allah razı olsun. Ben memnunum, Allah da memnun olsun. Bol müşteri leziz olsun cümlemizden.
Allah, Allah sizden de razı olsun. E, kaçıncı kattasınız şu anda?
Üçüncü kattayım.
Rahatlıkla inip çıkabiliyor musunuz bu makinayla?
Evet, inip çıkabiliyorum. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. E, makineyle ilgili bir sıkıntınız var mı?
Hayır, yok. Teşekkür ederim.
Şu anda verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet, kullanıyorum.
En alt kattan binip en üst kata çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili müşterilere ya da sizin gibi ihtiyacı olanlara diyeceğiniz nedir?
Memnuniyetle. Benim gibi ihtiyacı olanlar yemesin, içmesin, bunu yaptırsın, rahat rahat yürüsün merdivenden yukarı.
Teşekkür ediyoruz.